on altı yaşındayken yapmıştım bu resmi. Çocukluğumun geçtiği Besni. Evleri genellikle kerpiçten ikişer katlıydı. Alt katlarında hayvanlar barınır. Üst katları yaşam alanıydı. Odalar üst katta bulunurdu. Ahırın damı yazları genellikle oturulacak, gecede yatılacak kıymetli yerlerdendi. Süllüm dediğimiz merdivenle çıkılırdı birinci kata. Her evin neredeyse birer eşeği vardı. İşe giderken bağa bostana gidildiğinde yük taşımada kullanılırdı. Evlerin etrafı bağ bostandı o zamanlar. Ve kavaklarla çevriliydi etrafları. Gezmeden gelen iki aile karşılaştığında erkekler önde sohbete dalar, kadınlar onları geride beklerlerdi. Kadınlar yamalı çarşaflarıyla yine yamadıkları kilimleri derelerde yıkarlardı. Yumurta kokulu suyu olan çermikte yıkanılırdı, şifa aranırdı. İşte yetmişlerin besnisinden bir kesit.